Dostlar, bu videomuzda rüyada şapka görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada şapka görmek kişinin huzurlu, sağlıklı bir şekilde yaşamasını sürdüreceği anlamına gelir. Rüyasında şapka gören kişinin çalışma hayatında büyük başarılar kazanacağına, sıkıntılarının üstesinden gelerek rahata ereceğine ve etrafındaki insanlara yardım ederek onları koruyacağına delalet eder. Tabirciler rüyada şapka görmek denildiğinde şöyle bir yorum getirirler buna sevgili kardeşlerim. Mesela <coughs> detaylar tabiri değiştirir diyoruz ya. Beyaz şapka görmek. Beyaz şapka görmek temiz ve güzel ahlaklı bir kişiliği, inancı olur rüya sahibinin diye yorumlanır. Ve bu rüyayı gören kişi selamete erer derler. Rüyada beyaz şapka giymek rüyayı gören rüya sahibinin çok büyük zenginliğe kavuşacağı anlamına gelir. Kardeşlerim, rüyada şapka görmek kişinin sürekli çalışma temposundan bıktığına, maddi sıkıntısının olmayacağını anladığına delalet eder. Rüya sahibinin mutlu ve huzurlu, sakin bir hayat istediği anlamına gelir. Bu yüzden de çalışmayı bırakıp böyle e, tarımla filan uğraşacağı, toprakla, bağla, bahçeyle uğraşacağı gibi anlamlara gelmektedir. Mesela rüyada yeşil bir şapka görmek. Yeşil şapka gören rüya sahibinin ahlaklı ve dürüst birisi olduğu ifade edilir. Rüyada yeşil şapka gören rüya sahibinin hayatının ve planlarının düzeleceği manasına gelir. Rüyada yeşil şapka görmek dedikoducuya da işaret etmektedir. Rüyada kardeşlerim kırmızı şapka görmek. Kırmızı şapka görmek e, günaha girmek anlamına gelir. Allah muhafaza etsin. Allah Teala uzak eylesin. Harama yakınlaşmaya işaret eder. Kırmızı şapka görmek kişinin adının her yerde geçeceğine, büyük ve üzücü haberler almaya işaret etmektedir. Mesela rüyada mavi şapka görmek. Mavi şapka görmek zenginlik ve servet sahibi olmak gibi anlamlara gelir. Rüya tabircilerine göre rüyada mavi şapka görmek e, sayılan ve sevilen bir kişi olmak anlamına gelir.
Rüyada kardeşlerim siyah bir şapka görmek kişinin zarar etmesi anlamına gelmektedir. Rüya tabircilerine göre rüyada siyah şapka görmek kişinin hayat kalitesinin düşeceğine, sorunlarla boğuşacağı anlamlarına gelmektedir. Mesela kardeşler rüyada şapka taktığını gören kişinin işinde başarılı olacağına, huzurunun günden güne artacağına, efendim mevki atlayacağına ve çevresi tarafından saygı duyulan bir konuma geleceğine delalet edilmekte, etmektedir. Rüyada kafasına demirden bir şapka giydiğini görmek kardeşler, güçlenmek anlamına gelir, kuvvet kazanmak anlamına gelir, herkes tarafından saygı görmek anlamına gelir değerli kardeşlerim. Rüyada bir kadının şapka taktığını görmek, güçlü ve zengin bir adamla evlenmek anlamına gelir. Haksızlık yaşamaya işaret eder sevgili kardeşlerim. Rüyada diyor şapka sattığımı gördüm yorumunu söyler misiniz? Bu rüya sahibinin elindeki işten, yani mevcut işinden ayrılıp daha güzel bir işe gireceğini ifade eder. Bu rüya aynı zamanda rüyayı gören kişinin iyi bir mesleğinin olacağı manasına gelmektedir değerli kardeşlerim. Yine kaynaklara baktığımızda bu rüya ile alakalı sevgili dostlar, rüyada şapka takmak, taşınmak veya işte iş değişikliği yapmak gibi anlamına, anlamlara gelmekte. Hayatınızda bazı değişiklikler olacağını ifade etmektedir. Sizin karlı çıkmanıza sebep olacak bir takım değişikliklerdir ama bunlar. Onu da söyleyeyim. Ama mesela şapka kaybetmek, o şapka kaybetmekle alakalı da kardeşlerim iş yerinde, iş hayatınızda yaşayacağınız bir takım sıkıntıları ifade ettiğini söyleyebiliriz bu rüyanın. Rüyada şapka görmek feraha, huzura ermeye, yeni ve güzel bir şapka taktığını görmek, güzel bir mevkiye veya aşka efendim yorumlanmaktadır. Rüyada eski ve yırtık bir şapka takmak sıkıntı ve üzüntüye işaret eder. Bir kızın veya erkeğin size şapka taktığını görmek onunla evlenmek anlamına gelir.
Rüyada şapka almak, hocam sevindirici bir haber almak anlamına gelir. Şapka yırtmak e, ailede dargınlık anlamına gelir. Şapkayı yırttıktan sonra yakmak boşanmaya işaret eder. Şapka satmak kötü bir haber almaya işaret eder. Bir başka rivayete göre de rüyada şapka görmek sevinç ve mutluluğu sembolize eder. Şimdi kaynaklara baktığımızda genel mana itibarıyla şapkayı üç şekilde, üç ana başlıkta e, yorumladıklarını görüyoruz. Mesela geniş kenarlı, böyle güneşten korunmak için falan hasırdan yapılmış şapkalar var ya, bu tarz şapka görmek rüyada rüya sahibinin sıkıntılardan kurtulacağını ifade eder. Fötür şapka dediğimiz tarzda şapkalar feraha ulaşmak anlamına gelir. Kumaştan şapkalar da o biraz şey hayra yorumlanmayan bir rüyadır. Sıkıntı ve kederi sembolize eder kardeşler. Rüyada şapka takmak sıkıntıdan kurtulmaya, şeref ve itibara işarettir. Resmi üniformayla giyilen şapka güç ve kudrete, şeref ve itibara işaret eder. Aşırı süslü, böyle tuhaf görünümlü bir şapka e, taktığını görmek yabancı hayranlığına, ondan sonra hafif meşrep, böyle ciddiyetten uzak biri olmaya çağrışım yapar. Rüyada şapka görmek, e, rüyayı gören kişinin işinden ayrılıp kendisinin mutlu olacağı, daha güzel başka bir işte çalışacağı anlamına gelmekte. Eğer dul bir kimse bu tür bir rüya görürse, rüyayı gören kişinin yeniden evleneceğine işaret eder. Şayet başındaki şapkanın düştüğünü görürse rüya sahibi, o kimsenin üzüntülü bir haber alacağı anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.